Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Aralık Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Bugün en fazla yükselen sektör endekslerine bakacağız arkadaşlar. Hangi endeksler en çok kazandırdı, hangileri en çok düştü, bunları sizlerle paylaşacağım. Bir de en çok alınan, satılan hisse senetlerini sizlerle paylaşacağım. Şimdi endekslere baktığımızda bugün sigorta endeksi en fazla yükselen endeks olmuş. yüzde bir nokta dokuz yükselmiş. Sigorta endeksi yıllık bazda yüzde altmış dokuz yükseldi arkadaşlar. Yani yıllık bazda baktığımızda da listede burada bist iletişim var, yüzde yetmiş nokta doksan beş yükselen. Sonra ikinci sırada yıllık bazda en fazla kazandıran sektör sigorta sektörü gözüküyor. Bugün en fazla yükselen endekslerde gıda içecek var, yüzde bir nokta iki yükseldi. Ticaret endeksi yüzde bir yükseldi. Turizm yüzde sıfır nokta doksan altı, sinayi endeksi yüzde sıfır nokta seksen beş, bist otuz sıfır nokta altmış üç yükseldi. bist yüzde sıfır nokta altılık bir yükseliş vardı. bist iletişim sıfır nokta elli beş yükseldi. Holdingler yüzde elli bir yükseldi. Teknoloji endeksi yüzde sıfır nokta kırk beş, iletişim endeksi yüzde sıfır nokta yirmi dört yükseldi. Negatif kapanış yapan ise bist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. yüzde sıfır nokta sıfır dört düştü. bist Banka Endeksi bugün yüzde sıfır nokta otuz sekiz düştü. bist Finansal Kiralamada yüzde bir nokta otuz dokuz değer kaybetmiş arkadaşlar. Yani yıllık değişimde en fazla kazandıran bist İletişim yüzde yetmiş nokta dokuz, bist Sigorta yüzde altmış dokuz, bist Banka yüzde altmış beş, bist Gayrimenkul yüzde kırk yedi, bist Ticaret yüzde kırk altı, Teknoloji Endeksi yüzde kırk dört, Holdingler yüzde otuz yedi nokta dokuz, bist otuz bir yılda yüzde otuz altı yükselmiş. bist yüz endeksi de yüzde otuz iki yükselmiş arkadaşlar. Yani yukarıda bahsettiklerim bist yüzün üzerinde bir performans göstermişler. bist Gıda İçecek yüzde yirmi yedi yükselmiş yıllıkta. Sinayi Endeks yüzde on üç. Yani Sinayi Endeks oldukça geri kaldı. Finansal kiralamada yüzde on bir nokta üç yıllıkta yükselmiş. Evet, endekslerde son durum böyleydi arkadaşlar. Bugün en fazla işlem hacmi olan hisse senetlerinde Türk Hava Yolları birinci sırada sekiz milyar işlem hacmi, Yapı Kredi Bankası yedi milyar, Koç Holding beş nokta altı milyar, Emlak Konut G Y O beş nokta iki milyar, Tüpraş dört nokta altı milyar, Tofaş Oto dört nokta dört milyar, İş Bankası dört nokta üç milyar, Akbank dört nokta bir milyar, Ereğli üç nokta sekiz milyar, Sasa Polyester üç nokta yedi milyar, Gübre Fabrikaları iki nokta dört milyar ve Turkcell iki nokta üç milyar işlem hacmiyle günü kapatmış arkadaşlar. Bugün borsamızda genelde tüm hisselerde iki nokta sekiz milyarlık bir para girişi vardı. bist yüzdeki para girişi dört milyar T L, bist otuzdaki para girişi de üç milyar dört yüz otuz dokuz milyon T L oldu. bist yüz endeksi de yüz üç nokta dokuz milyar işlem hacmiyle günü kapattı. Son günlere göre yüksek bir işlem hacmiyle kapanış yaptık arkadaşlar. Endekslerdeki son durumu ve en yüksek işlem hacmine sahip hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.